Koza stratejisi. Bebeklerimizin bağışıklığını sağlamak için anne sütünün ilk aşı olduğunu biliyoruz. Eğer annelerimizde boğmaca ya da grip mikrobuna karşı antikor dediğimiz koruyucu hücreler azsa, bebeğin bahsettiğimiz bu hastalıklardan düşük bir savunması olacaktır. Bu nedenle bebek için en tehlikeli olduğu ilk iki ay döneminde aşıları henüz yapılmaya başlanmadan annenin gebeliğin üçüncü trimesterında influenza yani grip ya da tetanoz aşısını boğmaca içeren bir aşı olarak yaptırması çok bebeğe faydalıdır. Böylece annenin boğmaca ve grip antikorları yükselecek, bebeğe geçirdiği antikorlarla bebeğin korunmasını sağlayacaktır. Eğer gebelikte bu aşılar yapılamadıysa bebeğe eli değen herkesin grip ve boğmaca aşısına karşı aşılanması bebeği bir koza gibi saracak ve bu hastalıklardan en tehlikeli olduğu erken dönemlerde korunmasını sağlayacaktır. Aşılar hayat kurtarır. İlginiz için teşekkür ederim.